Bugün size hukuk dünyasında fark yaratan bir yardımcıyı tanıtıyoruz. Ovek Hukuk Asistanı, avukatların yanında çalışan, işinizi kolaylaştırmak için özel olarak geliştirilmiş yapay zekadır. Genel yapay zekalar yüzeysel bilgi verir, Türk hukukuna hakim değildir. Ovek ise doğrudan Türk hukukuna odaklanır. TCK, TMK ve diğer mevzuat maddelerini bilir, gerçek ihtiyaçlarınıza uygun yanıtlar sunar. Avukat diline göre ayarlanmıştır. Size meslektaş seviyesinde profesyonel bir üslupla hitap eder. Sizi anlar ve yardımcınız gibi davranır. En önemlisi tamamen güvenlidir. Verileriniz yalnızca size aittir ve kimseyle paylaşılmaz. Ovek, gizliliğinize en az sizin kadar özen gösterir. Mahkeme pratiğini iyi bilir. Tüm hukuki süreçlerinizde somut ve uygulanabilir öneriler verir. Böylece hem zaman kazanırsınız hem de iş yükünüz hafifler. Genel yapay zekalar herkese aynı yanıtı verir. Ovek ise bağlamı anlar, size özel konunuzu inceler ve size özel çözümler üretir. Her gün güncellenir. Değişiklikler ve yeni düzenlemeler anında sisteme eklenir. Siz her zaman en güncel bilgiyle çalışırsınız. Sonuç olarak Ovek Hukuk Asistanı sadece bilgi veren bir yazılım değil, size eşlik eden, güvenilir, profesyonel bir yol arkadaşıdır.